Dostlar selamun aleyküm. Sizlere bugün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde çok böyle değerli bir şekilde ifade ettiği, Kur'an'ın kalbidir dediği mübarek Yasin-i Şerif'le alakalı öyle bir formül vereceğim ki abi. Evine, iş yerine, arabana, nereye asarsan oraya bereket olacak. Mesela taksici abimiz taksisine asabilecek. Anladın mı? Nakliyeci abimiz kamyonuna asacak. Şehir içi, şehirler arası nakliye yapıyor. Ekmek teknesidir arabası. Allah kazalardan, belalardan esirgesin. Ayağına, tekerine taş değdirmesin inşallah. Onlar ne yapacak? Ekmek teknesine asacak. Ee, efendim iş yeri olan iş yerine asacak. Efendime söyleyeyim. İsteyenler evine asacak. Böyle güzel bir dualı bir objeden, nesneden bahsedeceğim. İnşallah beni dikkatli dinlemenizi istiyorum kardeşlerim. Muazzam bir bereket formülü sizlere öğretmek istiyorum. Hemen önce videomuzu beğenelim. Ondan sonra kanalımıza abone olalım. Ben de size bu güzel formülü anlatmış olayım. Sevgili kardeşler, değerli dostlar, Yasin-i Şerif'le alakalı bir formül olduğunu söylemiştim bunun. Yasin-i Şerif'le alakalı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifi var. Dilerseniz önce bunu söyleyeyim, ondan sonra hemen formülümüzü size anlatayım. Ne buyurdu Peygamberimiz? Ya Ali, Yasin suresine devam et, muhakkak onda on bereket vardır buyurdu. Ya on bereket. Peki nedir bu on bereket biliyor musun? Bak, inanarak okusan Hacı abi, bu Yasin suresini tam bir itikat üzere okusa bir Müslüman, diyor ki bak, aç okusa Allah'ın izniyle doyar. Susuz okusa suya kanar. Efendim, çıplak okusa giydirilir. Bekar okusa evlendirilir. Korkan bir insan okusa korktuğundan emin olur. Hasta okursa iyileşir. Zindanda olan bir insan okusa zindandan çıkarılır. Ondan sonra misafir okusa, yani yolcu okusa yolculuğunda ona yardım edilir. Bir şeyini kaybeden bir insan okusa kaybettiğini bulur. Ondan sonra sıkıntı ve kederli bir kimse okusa o sıkıntısından, kederinden Allah'ın izniyle kurtulur. Şimdi bak buraya dikkat et.
Bunu sizin için söylüyorum değerli kardeşlerim. Bu Yasin-i Şerif'i, çörek otunu biliyorsun. Biz tabii daha çok poğaçalara falan koyuyoruz aslında çörek otunu. Poğaçalara, böreklere koyuyorsun. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz yine Hazreti Ali'ye tavsiye etti. Ya Ali, bu çörek otuna devam et çünkü o çörek otu ölümden başka bütün hastalıklara şifadır buyurdu. Çörek otu. Şimdi öyle bereket var ki abi bu çörek otunda. Bugün e, dünyanın birçok üniversitesinde üzerinde yüzlerce araştırma yapılıyor. Binlerce araştırma yapılıyor. Muazzam sonuçlar ortaya konuluyor. Ama bundan bin dört yüz sene önce bakıyorsun Peygamberimiz Aleyhisselam söylemiş zaten. Şimdi ben de size çörek otuyla ilgili bir formül vereceğim. Abi kırk bir tane çörek otu tohumunu sayın ama sayı önemli. bir, iki, üç, dört ve pirinç ayıklar gibi kırk bir taneyi ayır. Bir daha say, kontrol et. Rakam önemli, kırk bir tane olsun. kırk bir tane çörek otunu saydın. Bunları bir çay tabağına koy. Çay tabağına koy. Çay tabağını da şöyle önüne al. Ondan sonra git bir namaz abdesti al. Ondan sonra abdestli bir şekilde Euzu Besmele çekip o kırk bir tane çörek otunun üzerine bir tane Yasin-i Şerif okuyorsun. Bereket niyetiyle. Mesela evine okuyacaksan evine, iş yerine okuyacaksan iş yerine, arabana okuyacaksan, o dedim yani adam belki taksicidir, nakliyecidir falan olabilir. Ya Rabbi arabama, işime bereket ver der. Ya Rabbi ticaret haneme bereket ver der. Ya Rabbi evime, mutfağıma, yuvama bereket ver, afiyet ver, huzur ver der yani, okur bunları. O şekilde istifade ederler. Nereye okuyacaksa o niyetini yapsın. Ondan sonra o çörek otlarının üzerine de o Yasin-i Şerif okusun. Bunu böyle hani şeyler vardır biliyor musun? Nikahlara gideriz de o nikahlardan bize şey verirler. Ne onların adı? Nikah şekeri verirler. O tarzda böyle bir poşetin içine, ne bileyim böyle o fileler var ya, fileler. O şekilde bir filenin içine falan koyabilirsiniz. O şekilde muhafaza edebilirsiniz. Bunu da görünen bir yere, işte mutfakta dolabın üzerine, tezgahın oralara falan veya işte ne bileyim iş yerinize, arabanız varsa arabanıza, o tarz yerlere koyabilirsiniz değerli kardeşlerim. Bundan çok ciddi derecede istifade edeceğinizi ben naçizane düşünüyorum. Bunu kime tavsiye ettiysem, kime anlattıysam bundan çok istifade ettiler. Allah razı olsun Hüseyin Hocam diye bize dua ettiler. Şimdi bakın bu formül var ya, çok harika, çok muazzam ya.
kırk bir tane çörek otuna inşallah bu Yasin suresini abi okuyun. Oo, oh. Yine tabi bunun yanında ben size bereketle alakalı daha önce de ifade etmiştim. Yeri gelmişken kısaca söyleyeyim. Ee, Cübbeli Ahmet hocamız da diyor ya, <laughs> devine va aramaya diyor gerek yok, size zenginliğin diyor formülünü söyleyeyim. Evet, hadisi şeriftir çünkü. Neden üzerine basa basa böyle baba malı gibi anlatıyoruz bunları biliyor musun? Hakkında hadisi şerif varsa abi. Resulullah Efendimiz okuduysa bu duayı, Kur'an-ı Kerim'den bir ayet varsa, Allah'ın isimleri Esmaül Husna varsa, ha o zaman ben de emin bir şekilde söyleyebilirim. Kaynak sağlamsa eğer. Mesela diyor ki her gün sabahleyin veya akşamleyin yüz defa La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Yüz tane bunu okuyacaksın bak. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Yüzüncüde La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Muhammedur Resulullah. Sadikul vaadil emin. Bak bunları okusan ondan sonra her gün yüz tane La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim dese mesela, diyor ki hadisi şeriftir ha, Resulullah söylüyor aleyhisselam. Denizlerin diyor köpükleri kadar günahı olsa Allah onu affeder. Ve Allah kazancına, rızkına bereket verir. Rabbimiz bizi affetmek istiyor. Hadi amin diyelim. Siz de yorumlara, biz duamızı yapalım. Yorumlara birer amin yazın. Duayı yaparken ben birer salatü selam yazın. Allahümme salli ala Muhammed. Yazın birer salavat. Okuyanlar, o yorumları, salavatları okuyanların sevabına da ortak olun. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Bizleri darlıktan, zorluktan, kötülüklerden, kaza belalardan, güç yetmez, takat gösterilmez, imtihanlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizi darda zorda koyma. Ya Rabbel Alemin, borçtan, dertten sana sığınırız, bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, hastalarımıza şifa, derdi olanlara deva, borcu olanlara da Ya Rabbi ödeme kolaylıkları ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, kazançlarımıza bereket ihsan eyle.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahim. Değil bizleri namerde, merde bile uğratma ya Rabbi. Merde bile muhtaç etme ya Rabbi. Tek muhtaçlığımız sana olsun. Ancak sana kulluk eder. Sadece senden yardım bekleriz. Amin diyen kardeşlerimi, şu videoları dinleyenleri, izleyenleri, bizleri takip edenleri, Allah'ım sen iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kardeşlerim, Allah kabul eylesin. Allahu Teala tesirini halk eylesin. Sohbetimi faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Şuraya iki video bırakıyorum. En azından birini izleyin. Nasibinizi alın. Allah'a emanet olun.